Türkiye burada Filistin meselesi gibi büyük bir meselede, uluslararası bir meselede normal şartlarda tarihiyle, coğrafyasıyla, kültürüyle, medeniyetiyle, her şeyiyle, ekonomisiyle hep bir rolü olabilecek bir ülkedir. Ama şu haliyle Türkiye hiçbir anlamda bu olaya müdahil olamıyor. Olabileceği de benzemiyor. Mesela Türkiye'nin Hamas'a bakışı. Hamas'ın bir geleceği var mı? Filistin meselesi nereye doğru nasıl evrilebilir? Türkiye'nin bu konuda bir perspektifi var mı? Bu soruların hepsinin cevabı hayır. Ve bu hayır cevabına rağmen tam anlamıyla geçen yayında da söylediğim gibi hamasetten ibaret bir şey yapılıyor. Ve bazıları da sanıyor ki iktidar, bu da çok ilginç, İktidar Türkiye'de sıkışmış olan iktidar Filistin meselesini kullanarak gündem değiştirmek istiyor. Böyle bir şey bile yok. Türkiye'de Türkiye'yi yönetenler Filistin meselesini gündemi değiştirmek için kullanabilme kabiliyetinden bile artık yoksunlar. Bunu düşünemiyorlar çünkü gerçekten Filistin meselesiyle ilgili söyleyebilecekleri hiçbir şey yok.